Yine geldi bayram ayı, titrer Halil'in canı, yavrum İsmail'im seni ben Hakk'a kurban verdim dedi. Baba, Hak kabul ederse beni, sen hiç çekme gamı. Ellerini bağla bağladı, anası uğrunda ağladı. Çıkıp bakıp da zevalden yönünü çevirmiş kıbleye. 77 kere çaldı, bıçak dedi haşa haşa, taşı kestim baştan başa, İsmail'i kesmem dedi. Kurbanı gönderen Celil, Cebrail önünde delil. Ben senden cömertim Halil, koç kuzu kurban dedi. İsmail uykudan uyandı, boynuca nura boyandı. Ya Halil buna nasıl dayandı? Yavrum İsmail'im dedi. Ağlar iken gülüştüler, gözyaşını siliştiler. Orada bulunan peygamberler, döşenler koç etini bölüştüler. Şahatay bayramda kurban, ola dertlere derman, sıratı geçmeye insan, kullarım korkmasın dedi. Bu yazılı bir kaynak olarak bu Şahatay Divanı'ndan. Sevgili canlar,